Çıkarmadıysa Allah onların bin türlü belasını versin. Bin türlü belasını versin. Ya böyle şey olur mu? Arama kurtarma yeterliydi. Efendim AFAD vardı, asker vardı diyorsanız vallahi yalan söylüyorsunuz. Vallahi billahi yalan söylüyorsunuz. Her şeyimin üzerine yemin ediyorum. Bakın her şeyimin, ölmüş annemin üzerine yemin ediyorum. Ne asker vardı, yine Malatya şanslıydı, ne AFAD vardı. Gittim Adıyaman'ı gördüm. Ya hiç elinizde vicdanınıza koyun ya. Çadır yok, konteyner yok. Adam ortada geziyor. Niye? Siyasi yakınız ya da başka bir yakınlık. Onur varsa, şeref varsa istifa eder. Bir kişi istifa etti mi yakın. Hiç kimse iddia etmesin, hiç kimse söylemesin. Biz arama kurtarmayı iyi yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık diye söylemesin. Depremde görevini yapması gerekenler görevlerini yapmadılar. Ancak görevi olmayanlar, üzerine vazife olmayanlar da hakkını teslim etmek lazım. Görevlerini yaptılar. Türkiye'nin dört bir yanından belediyeler, S T K'lar, milletimiz üzerine düşeni fazlasıyla yapmaya çalıştılar. Van'dan Edirne'ye, Giresun'dan Tokat'a, Tunceli'den Çorum'a, İzmir'den Ardahan'a kadar, Ardahan'a kadar herkese teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, ben de depremi duyar duymaz bakanlarla birlikte bir özel uçağa binerek Malatya'ya ulaştım. Saat on gibi Malatya'daydım. Biraz Malatya'yı anlatmak istiyorum. Maalesef buradan da söyleyeyim, Malatyalıların da serzenişi tabii ki çok büyük bir deprem. Adıyaman, Maraş, Hatay, Gaziantep çok büyük bir deprem ama Malatya'nın da merkezinin yüzde altmışı yıkılmış durumda. Malatyalılar biraz Malatya'nın gölgede kaldığını, deprem olmamış gibi kamuoyunda bir hava estirildiğini söyleniyor. Bu serzenişte size ifade etmek istiyorum. Hemen iner inmez değerli arkadaşlar saat dokuz buçuk on arası Malatya'da en prestijli konutlarından eski S S K Hastanesi karşısındaki Hayat sitesine gittim. Buradan bir kez daha rahmetle anıyorum. Kadın Kolları Başkanımız Güllü Tuncer ve Doktor Ekrem, Ekrem Tuncer'in bulunduğu enkaz alanına gittik. Orada çalışmaları biraz inceledik. Ardından bizim meşhur İnönü Caddesi dediğimiz Türkiye'nin en uzun caddelerinden biri sayılan İnönü Caddesi'ndeki enkazları geze geze valiliğe ulaştık. Şimdi oraya gittik değerli arkadaşlar. Oradaki yetkililere, komutanlara arama kurtarma çalışmalarının yeterli olmadığını, sahada askerin olmadığını söyledim ve sahadan o yalvarışları aynı şekilde yalvarır şekilde oradaki komutanlara ifade ettim. Maalesef örneğin ikinci ordunun karşısında seksen dokuz kişinin öldüğü Hakim Bey apartmanında birkaç asker dışında maalesef üzülerek söylemek isterim ki sahada askeri göremedik. Ardından tekrar döndük asker gelir diye tekrar Hayat sitesinin önüne gittik. Hayat sitesinin önünde beklerken enkazdan bir kişiyi çıkardık canlı. Arama kurtarma ve itfaiyenin sayesinde bir yirmi saniye geçti. Beş bloklu Hayat sitesinin iki bloğu hemen biz oradayken çöktü. Biz Hekimhan Belediye Başkanımızla, il başkanımızla yirmi saniyeyle falan kurtulduk. Şimdi değerli arkadaşlar, sonra oradan çıktık. İsim de vereyim. Feyzullah Taşkınsoy İlköğretim Okulu'nun önünde bir enkaz var. Birkaç tane genç gördüm. Bir tane insan enkazın üzerinde yatıyor. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun dedim. Öldü dediler. Hemen bir elin, elinde bir destere, demir destere ama sapı yok. Eli kanamış o gencin. Bunlar hiçbir resmi değil. Eliyle kadın bağırıyor, kurtarın, elinizi ayağınızı öpeyim, kurtarın diyor. O kadını demir, sıkışan demirle o destereyle kesmeye çalışıyor. Maalesef yanımızdan geçen itfaiyeyi durdurmaya çalışıyoruz, ambulansı durdurmaya çalışıyoruz. O dört kişi o çocuğu kurtarmaya çalıştılar. Ardından benim de evimin bulunduğu Zaviye Mahallesi Aslanlar Sitesi'nin önüne gittim. Bir tane baba bir aşağı bir yukarı koşarak haykırarak bağırıyor. Geldi yakamı tuttu. Kurtar kızımı dedi. Ne yapabilirim ben? Ne yapabilirim? Gittim enkazın altında bağırdım. Gizem, Gizem, Gizem diye bağırdım. Gizem sesimi duydu. Vali Bey'i aradım. Lütfen size yalvarıyorum. Gizem'i kurtarın dedim. Gizem şükürler olsun oradan kurtarıldı. Değerli arkadaşlar, iki deprem, iki büyük deprem aynı gün yaşayan Malatya maalesef ikinci depremde bizim beldelerimiz, ilçelerimiz yok oldu. Doğanşehir ilçesi diye bir ilçe yok artık. Ve bugün o büyükşehir yasasını getirenlere de seslenmek istiyorum. O büyükşehir yasasını getirenler enkazın altında kaldı. Bizim belde belediyelerimiz vardı. Örneğin bin dokuz yüz yirmi yedide belde olan Polat Beldesi vardı. Değerli arkadaşlar, koca Polat Beldesi'nde bir tane iş makinesi yok belediyenin. Bir tane iş makinesi yok. İnsanlar kendi imkanlarıyla, kendi tırnaklarıyla o cesetlerini çıkarak kendi imkanlarıyla gömmeye çalıştılar. Kuruca olsa öyle, Erkene öyle. Ören öyle. Ören'de sevgili Ulaş Karasu burada. Ulaş Karasu'yla gittik Ören'e. Muhtara geçmiş olsun dedik. Bizim yöneticinin evinin de yıkıldığını öğrendik. Veli Sarıgül ve eşi. Gidip bir Veli abiye geçmiş olsun diyelim dedik. Gitmeyin dediler. Niye? Veli abi ve eşi öldü. E, arabanın içinde diyorsun. Gömecek yeri bulamadık. Kimse gelmiyor. Arabanın içinde bekliyor. Yine iki kişi misafir, üç, iki kişilik yaşayan bir eve üç kişi akşam misafir olmaya gidiyor. Birinci depremde kaçıyor. Beş kişi ölüyor. İki kişiyi tanıyorlar Örenli. Üç tane misafiri tanıyan yok. Cesetler yolda yatıyor. Yine değerli arkadaşlar, bir asker arkadaşımın Gözeneli Cafer, şey Gözeneli Cumali, benim daha önce danışmanlığımı yapan da sevgili avukat Hüseyin Can Güner'in teyzesinin bulunduğu Haluk Hocam bilir, Sivas Caddesi'ne gittik. Sivas Caddesi'nde yeminle söylüyorum, Cumali ne yapıyorsun dedim. Çocuklar nerede? Çocuklar kamyonun arkasında dedi. Gidip bir geçmiş olsun diyelim. Gitme dedi. Niye? Çocuklarım öldü dedi. Niye bekliyorsun? Cenaze aracı yok. Cenaze aracı yok. Neyse sağ olsun Malatya Cenaze, e, Mezarlık İşleri Daire Başkanı'nı aradık. Sağ olsun cenaze aracını gönderdi, aldı. Hüseyin orada beklemeye devam ediyor annesiyle. Günlerce bekledi. Biz Kadın Kolları Başkanımızın Her gün bulunduğu enkaza gidiyoruz, ailesiyle bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bunu Allah kimseye yaşatmasın. Bakın ilk üç gün insanlar kurtulurlar diye umut ettiler. Ama dördüncü, beşinci günden sonra önce bütün çıksınlar diye, sonra kokmadan çıksınlar diye insanlar dua etti. Şimdi burada hiç kimse konuşmasın. Arama kurtarma yeterliydi. Efendim AFAD vardı, asker vardı diyorsanız vallahi yalan söylüyorsunuz. Vallahi billahi yalan söylüyorsunuz. Her şeyimin üzerine yemin ediyorum. Bakın her şeyimin, ölmüş annemin üzerine yemin ediyorum. Ne asker vardı, yine Malatya şanslıydı, ne AFAD vardı. Gittim Adıyaman'ı gördüm. Değerli arkadaşlar, gittim Erkele'yi gördüm. İnsanlar kendi imkanlarıyla çıkarmış. Şimdi ben size söyleyeyim, bakın. Diyorlar ya asker çıkmadı. Niye? Kimisi diyor ki Soylu çıkarmadı. Kimisi diyor ki Akar çıkarmadı. Kimisi diyor ki askeri vesayet olmasın, asker gözükmesin diye çıkarıldı diyor. Kimisi Erdoğan'ın darbe paranoyasından dolayı çıkmadı diyor. Kim çıkarmadıysa Allah onların bin türlü belasını versin. Bin türlü belasını versin. Ya böyle şey olur mu? Enkaz aldı. Bakın Malatya, dün ben Malatya'daydım, bir deprem yaşadık. yirminin üzerinde bina yıkıldı. Hemen enkazlara gitti değerli arkadaşlar. Arama kurtarmanın ne kadar hızlı olması ne anlama geldiğini or- orada gördük. Bir baba kızla evlerinden kızın çeyizini almaya gidiyorlar. Bina o sırada çöküyor. Arama kurtarma geldi. Baba, baba ve kız sağ çıktı. Yine bir başka yerde Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın orada bir kişi sağ çıktı. Zaviye Mahallesi'nde bir kişi enkazdan sağ çıktı. Niye? Çünkü arama kurtarma zamanında yapılmıştı. Ve maalesef bugün kırk beş bin, kayıtlı kırk beş bin ama ben bu rakama inanmıyorum. Çünkü kaydetmeden insanlar ölüleri kokmasın diye mezara gömdüler. Bir şey daha ifade edeyim. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimiz şehit oldu. Kefenleyerek gömüldüler. Çanakkale Savaşı'nda askerlerimiz öldü. Kefenleyerek gömüldüler. Değerli arkadaşlar, depremde ölenlere kefen bulamadık. Depremde ölenler kefensiz gömüldüler değerli arkadaşlar. Battaniyeyle gömüldüler. Battaniyeyle gömüldüler. Gözümle gördüm. Kefen bulamadık, perdeyle gömüldüler. Toplu gömüldüler. Maalesef Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda kefenle gömdüğümüz, yıkadığımız insanları ayakkabılarıyla gömdük. Ayakkabılarıyla. İnsanların, isim de vereyim, Topraktepe köyünde insanların cesetlerinin kurt saldırısına uğradığını gördük değerli arkadaşlar. Hiç kimse iddia etmesin, hiç kimse söylemesin. Biz arama kurtarmayı iyi yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık diye söylemesin. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın asker o kadar önemli ki diyor ki Akar, biz yedi bin iki yüz askerimizi soktuk sahaya diyor. Malatya ikinci ordunun merkezi. İkinci ordunun merkezi. Hadi kırk bini sağda solda seksen bin asker var.
Bir karşılaştırma için utanarak söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin göndermiş olduğu araç sayısı altı bin dört yüz. AK Partili belediyelerin de muhtemelen o kadar göndermiştir. Eder on üç bin iki yüz, on iki bin sekiz yüz. Ya bu rakama bak, bir de asker, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gönderdiği askere bak. Hala algı yaratmak için ey Hulusi Akar, ey Hulusi Akar, algı yaratmak için asker gönderdim diyor. Vallahi yalan, billahi yalan. Yalan. Ne askeri? Bakın o asker ki hepimizin askeri. Gördük. Enkazın çalışma üçüncü gün, dördüncü gün gördük. Ant- Ankara'dan gelen, Van'dan gelen askerleri gördük. Allah onlardan razı olsun. Ayaklarına taş değmesin. Kendilerini riske atarak o askerler insanları çıkarmaya çalıştılar. Ama maalesef hala algı yaratmak için efendim ne yapmışlar? İyi yapmışlar. Ne, ne, ne yapıyorlar? Twitter'ı yasaklıyorlar. Ne yapıyorlar? Algı yaratıyorlar. Bu enkazda kaldınız. Allah'ın sopası yok. Allah'ın sopası yok. Ne diyorlardı doksan dokuz depreminden sonra? Efendim depreme ulaşamadı devlet. Allah Ecevit'e rahmet etsin. Ecevit'in ahı tutuyor. Ne diyor? Ecevit doksan dokuz depremi oldu. Şahittir Engin Özkoç, Grup Başkan Vekilimiz. Öğlen vil-, vilayetin önünde basın açıklaması yaptı. Erdoğan üç gün gidemedi bölgeye. Şimdi diyorlar ki üç gün çadır veremediniz. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Bugün yirmi üçüncü gün. Dün yirmi ikinci gündü. Yaşadığım bir olayı anlatayım. Yeşiltepe Mahallesi. Yeşiltepe Mahallesi. Avcılar İlçe Örgütü yüz tane çadır kurdu oraya. Çadırdan dolayı kavga çıktı arkadaşlar. Çadırdan dolayı kavga çıktı. İnsanlar birbirlerini dövdü taşlı sopalı. Niye? Diyorlar ki mu-, gidin muhtardan alın. Muhtar nereden alacak çadırı? Kaymakama gidiyor yok. Valiye gidiyor yok. AFAD'a yok. Bin hanelik yere elli tane çadır vermiş, çadır yok. Bakın burada söylüyorum. Telefonlara bakamıyorum. Malatyalılara duysun beni. Telefonlara bak-, bakamıyorum. Vallahi billahi bizde de çadır yok. Çadır bulamıyoruz. El öpüyoruz, ay-, ayak öpüyoruz, çadır bulamıyoruz. Hala yirmi üçüncü gün çadır, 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 çadır diyoruz. Yok çadır. Yok. Konteynerden vazgeçtik. Konteynerden vazgeçtik. Değerli arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Malatya Kızılay'ın konteyner üretim merkezi beş yüz seksen dönümlük eski vagon onarım fabrikasında konteyner üretiyorlar. Gittim ziyarete. Gittim. Ne yapıyorsunuz? Sayın Grup Başkan Vekilleri, bir ODTÜ mezunu makine mühendisi nitelikli bir arkadaşa benziyor. Kaç kişi, ne kadar konteyner üretiyorsunuz dedim. Günlük yirmi tane. yirmi tane. beş yüz seksen dönümlük arazide günlük yirmi tane konteyner üretiyorlar arkadaşlar. Bakın çadır yok. Çadır niye yok? Diyorlar ki Suriye'ye gönderdi. Suriye'ye gönder diyorlar. Konteyner Suriye'de. E peki buradaki fakir fukara ölsün mü? Donsun mu? Donsun mu arkadaşlar? Vallahi billahi zenginin de ek-, Bir başka şey söyleyeyim arkadaşlar. Yine yeminle söylüyorum. Bakın suyun ne, su içmemenin ne olduğunu bilir misiniz? Yemin ediyorum kar suyu yönetip insanlar iki gün boyunca kar suyu içtiler. Ekmeğin ne ol, olmadığını bilir misiniz? Allah Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne razı olsun. Yine Ulaş Karasu şahit, yüz bin ekmek getirdik. seksen bini Büyükşehir Belediyesi'ne verdik, yirmi bini biz dağıttık. sekiz on milyonluk araca binenlerin ekmek istediğini düşünün. sekiz on milyonluk araca binenlerin su istediğini düşünün. Yine imdadımıza Tunceli yetişti, Elazığ yetişti, Arapgir yetişti, Arguvan yetişti, Hekimhan yetişti. Oradaki fırınları açtık, millet ekmek dağıttık. Değerli arkadaşlar, bu planlanmayacak bir şey mi? Planlanmayacak bir şey mi? Bir ekmek fırını Elazığ düşünemediniz mi? Ne bileyim Bingöl'ü düşünemediniz mi? Ne bileyim Bitlis'i düşünemediniz mi? Maalesef büyük bir koordinasyonsuzlukla karşı karşıyayız. Atıyorsunuz. Kızılay'a atıyorsunuz, AFAD'a atıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, AKUT denen bir kurum vardı. AKUT, AKUT. Duyuyorsunuz, duydunuz mu? İlk kez doksan dokuzda duyduk. doksan dokuzda duyduk, altı yüz yedi yüz tane AKUT görevlisi vardı. Herkes hayran hayran izliyordu. İlk dünyanın her yerine onlar gidiyordu. Sonra başındaki zatı, yani Nasuh Mahruki'yi siyasi görüşlerini beğenmediğiniz için AKUT'ta, AKUT'a el koydunuz. AKUT'ta beş yüz altı yüz kişiye çalıştı. Doğru. Aynen doğru. A- AKUT dediniz ki ya seni ya istifa et dediniz Nasuh Mahruki'ye ya da buraya kayyum atayacağız dediniz. Net doğru. Net doğru. Net doğru değerli arkadaşlar. Ülke vasıfsızlığa, liyakatsızlığa teslim edilmiş durumda. Ya hiç elinizde vicdanınıza koyun ya. Çadır yok, konteyner yok. Adam ortada geziyor. Niye? Siyasi yakınız ya da başka bir yakınlık. Onur varsa, şeref varsa istifa eder. Bir kişi istifa etti mi yakın.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Ağbaba. Teşekkür ediyorum.